Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün Antep'in meşhur alaca çorbasını yapacağız. Bir bardak kara mercimekle başlıyoruz. Bir bardak kara mercimek tenceremize koyduktan sonra güzelce yıkıyoruz. Ocağa alıyoruz. Ocakta 2 litre su boşaltıyoruz. Onun yanı sıra 4 tane orta boy soğanı piyazlık doğruyoruz. Mercimeklerimizin üzerine atıyoruz soğanlarımızı. Bu arada kuru dolmalık biberi ben haşladım, hazırladım. Küçük küçük onları da doğruyorum. Mercimeği, soğanı, biberi güzelce üçünü birlikte 2 tatlı kaşığı tuz atarak karıştırıyoruz hepsini birlikte. Haşlamaya bırakıyoruz. Bu arada o pişerken ben size bir şey söyleyeyim. Ben tekrar sıcak su ilave ediyorum üzerine yeteri kadar. Zaten bilirsiniz elinizde ne kadar suyunun az çok olduğunu. Bu arada bir kaşık karışık salçayı kaşıkla ezerek, biraz katı olduğu için bizim salçalarımız topak kalmasın diye içinde biraz suyla eziyorum içinde güzelce sulandıraraktan. Bu işlemleri yapmadan önce ben 2 bardak buğday, 1 bardak nohutu haşladım, birlikte ısladım, haşladım. Antep'imizde bu dövme derik biz. Başka yörelerde yarma diyorlar ama bizim Antep'te bu dövme. Haşlamış olduğum dövmeyle nohutu ilave ediyorum karışımın içine. Gördüğünüz gibi şahane bir çorba. Antep yöremize ait. Kışın bunu sık sık gerek yanında başka yemekle birlikte gerek tekten olaraktan yiyoruz yani.
Tavamızın içerisine yaklaşık 1 çay bardağı kadar ben zeytinyağı kullanıyorum genelde. Tereyağı kullanmıyorum. Bu çorbamızın en önemlisi tarhın. Biz Antep'te tarhın deriz. 2 yemek kaşığı kadar tarhın, 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber sosunu hazırlıyorum. Piştikten sonra güzelce servise hazırlıyorum. Genelde bunun yanında biz Antepliler bilirler ki ne? Yağlı küfte çok güzel gider. Turşuyla, turpla, tereyle güzelce tüketirik biz bu çorbayı sık sık. Deneyenler eminim ki ne denedikten sonra çok beğenecekler. Ondan eminim. Afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.